Boye gol! Boye gol! Boye gol! Gol gol! Yazıyla turayla başlarmış işler. Fener'im burada rakibini siler. Şapur şıpır kıpır kıpır. Söyle bu gücünle seni kim yener? Seni sevmeyeni ben ben sevemem. Senden başkasına bil ki gönül veremem. Vallahi sen büyüksün be. Hop diyorum gol atıyorsun. Hop diyorum ezip geçiyorsun. Rakibini her zaman çıldırtıyorsun. Vallahi sen bir tanesin be. Her atak olduğunda rahat ederim. Ha tamam şimdi gol derim.
atacağız
Bilirim beni Alex'im hiç hiç yanıltmaz. Kimseler golü ondan süper süper atamaz. Bak en büyük Fener, inan sen bana. Şampiyon Fenerbahçe diyelim biz sana. O takımlar istedi karşısına çıkmayı. Cümle aleme böyle rezil rezil olmayı. Ne yapıyorsun dedim ona, aklın başında mı? Her neyse herkesler dersini almalı. Karşına çıkarken titreyerek çıkmalı. Fenerimden her zaman her zaman korkmalı. Fırsat bu fırsat, aman kaçırma. Kendisine güvenen çıksın karşına.
Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem çok yaşa, senden başka büyük var mı? Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem çok yaşa, senden başka büyük var mı?
Bum bum uğruna ben ben öleyim. Güm güm başımı alıp koşa koşa geleyim.
Vurduk attık attık biz. Vurduk attık attık biz.
Dum dum goller girdi bak yine nereye nereye. Güm güm Fenerbahçem vuruyor kaleye.
Vurduk attık attık biz. Vurduk attık attık biz.
Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem çok yaşa, senden başka büyük var mı? Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem çok yaşa, senden başka büyük var mı?
A, O, Go, Ha, Ha, hu. Hiç böyle olmamıştım uzun zamandır. Telefonum çaldı, arayan babamdı.
Neredesin oğlum sen?
Maçtayım baba.
Evin yok mu senin? Tüh, gelme bir daha.
Bakma babam da Fenerli, sülalem de Fenerli. Yok yok hiç yok, başka yok, büyük yok. Haydi bağır durma bağır en büyük Fener diye. Tribünler sanki karnaval yeridir seyrine. Seyrine doyulmaz, gollerine doyulmaz. Hayalim mi gerçek mi, rüya mı, masal mı, çıkar mı, çıkmaz mı, tutar mı, tutmaz mı? Sorular sorular, hayattaki sorunlar. At bunları kenara. Çünkü Fener aşkı yeter bana. Boye gol! Boye gol! Boye gol! Yazıyla turayla başlarmış işler. Fener'im burada rakibini siler. Şapur şıpır kıpır kıpır. Söyle bu gücünle seni kim yener? Seni sevmeyeni ben ben sevemem. Senden başkasına bil ki gönül veremem. Vallahi sen büyüksün be. Hop diyorum gol atıyorsun. Hop diyorum ezip geçiyorsun. Rakibini her zaman çıldırtıyorsun. Vallahi sen bir tanesin be. Her atak olduğumda rahat ederim. Ha tamam şimdi gol atacağız derim. Bilirim beni Alex'im hiç hiç yanıltmaz. Kimseler golü ondan süper süper atamaz. Bak en büyük Fener inan sen bana. Şampiyon Fenerbahçe diyelim biz sana. O takımlar istedi karşısına çıkmayı. Cümle aleme böyle rezil rezil olmayı. Ne yapıyorsun dedim ona, aklın başında mı? Her neyse herkesler dersini almalı. Karşına çıkarken titreyerek çıkmalı. Fenerimden her zaman her zaman korkmalı. Fırsat bu fırsat, aman kaçırma. Kendisine güvenen çıksın karşına.
Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem çok yaşa, senden başka büyük var mı? Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem çok yaşa, senden başka büyük var mı?
Bum bum uğruna ben ben öleyim. Güm güm başımı alıp koşa koşa geleyim.
Vurduk attık attık biz. Vurduk attık attık biz.
Dum dum goller girdi bak yine nereye nereye. Güm güm Fenerbahçem vuruyor kaleye.
Vurduk attık attık biz. Vurduk attık attık biz.
Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem çok yaşa, senden başka büyük var mı? Şapur şupur onu ye, çıtır çıtır onu ye. Fenerbahçem Çok yaşa, senden başka büyük var mı?
Ha, o, go, ha, ha, hu. Hiç böyle olmamıştım uzun zamandır. Telefonum çaldı, arayan babamdı.
Neredesin oğlum sen?
Maçtayım baba.
Evin yok mu senin? Tüh, gelme bir daha.
Bakma babam da Fenerli, sülalem de Fenerli. Yok yok, hiç yok, başka yok, büyük yok. Haydi bağır durma bağır en büyük Fener diye. Tribünler sanki karnaval yeridir seyrine. Seyrine doyulmaz, gollerine doyulmaz. Hayalim mi gerçek mi, rüya mı, masal mı, çıkar mı, çıkmaz mı, tutar mı, tutmaz mı? Sorular sorular, hayattaki sorunlar. At bunları kenara. Çünkü Fener aşkı yeter bana.